Caitlyn'i kesmemiz lazım açıkçası. Abi ya ben gerçekten delireceğim ya. Gerçekten delireceğim ya. Gerçekten delireceğim. Abi neden bot lane'im bu kadar kötü ya? Neden bot lane'im bu kadar kötü ya? Neden her oyun dünyanın en özürlü oyuncuları geliyor oğlum ya? Neden her oyun dünyanın en özürlü oyuncuları bot lane'ime geliyor ya? Neden abi? Neden? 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 Neden bu kadar kötüsün ya? Neden bu kadar kötüsün ya? Neden? Neden? Hard game. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Neden sola uzatıyorlar oğlum her oyun?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Tipim var.
Ben base'i koydum abi. İpim yokmuş lan.
Bana mı geliyorlar?
Kanka hepsi sende aynı.
Oğlum yeter. Bir, bir şeyler alın bottan.
Ben base atmıştım kanka. Açabiliyor musun? Ah! Helal lan Asım. Aha! Yok artık! Yok artık! Yok artık Evsım!
Dur götümü kaldırma oyunum. Oyun oynamaya çalışıyoruz.
Evsım neler yapıyorsun?
Oo.
dört ve bir şekli.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Zıplıyorlar kanka, ne oluyor lan?
Ve oğlum fe, ama fe, Fabulous Atro bak bu adam T C L'de takımsız. İşte T C L niye bitti derseniz alın size cevabı.
<laughs>
T C L niye bitti? Böyle oyuncuları almazlarsa biter abi.
<laughs> Abi.
Çok korkuyorum. Atacağım mı mermi artık? Ne? Kimse bir şey yapmıyor amına kodumun oyununda ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Nasus top'ta split'te adamlar eksik. Baksana. O bu ne? Bu ne? Bu ne? Oynuyor mu? Kimse oynamıyor ki. Ölüşlere bak, köpek ölüşü kule altında sağ sol yapıyor ya Nasus'a karşı herif. Ya vallahi yazıklar olsun ya. Ananı avradını sikeyim ya. on beş killi Jinx. Jhin. Oo, bu kadar kötü olamaz. Bu kadar olamaz. Oo, bu kadar olamaz. Bu kadar olamazlar ya. Bakar mısın ya? Koşup koşup niye ölüyorsun? Orospu çocuğu. <laughs> Oynayışa bak milletin abi. ikide iki lose alıyorum ya. Olaya bakar mısın?
Ha siktir, Malphite. Nereden geldi lan o? <laughs> Report Lulu by the way. Dur hatta burada reportlayayım mı?
O E de tutmadı. Oğlum ne oluyor? E tuttu mu kanka? Gözünü seveyim ya. O E tuttuysa sikin beni amına koyayım ya. O nasıl bir yavaş E kanka? O tuttu mu o E la? Anan mal orospu çocuğu. Sikerim ananı şimdi senin. T P'miz var. T P atıp döneceğiz lane'e zaten. Çok güçlü.
Ananı sikeyim ya. Bu, bu haritanın her yerindeki eğimli yerleri teker teker sikeyim kanka. Eğimini sikeyim. Yükseklik alçaklığını sikeyim ya. Tutu- tutacak gibi duran şey asla tutmuyor. Tutmayacak gibi duran şey tutuyor. Amına koyduğum eğimli iğrenç map'inde ya. Senin neyine eğim? Mobil oyunsun sen amına koyayım. Neyin eğimi oğlum? Oyununda realistik herhangi bir şey mi var? Eğim yapıyorsun oğlum map'e. Salak mısın oğlum sen?
Hmm.
Küstü.
Yani tamam, orada bir kelime cümle anlamı olarak diyorsan
Geliyorum, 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 geliyorum.
Sen fiyatına değer demek istiyorsun. Ben seni anlıyorum.
e, tamam ya, orada biraz konsept farkı oluyor tabii, evet. Penta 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 penta.
Short.
Üçte üç.
At çubuk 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 çubuk.
Çalacağım çalacağım geliyorum.
Hayır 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 hayır.
İlk bunu, ilk bunu, ilk bunu öbürü
Bu arada çalarsa hayır.
Çalıyorum. Ah.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Hayır ya.
Ne yapıyorsun sen?
Ah.
Ya vallahi çalacağım çalacağım diyor.
Ah.
Çalıyor abi. Bu nedir ya?
Map değişti
Ah.
Rezil herif seni ya.
ya.
Oo, fena keyiflendim ya.
Sen ahlaksızsın. Sen ahlaksızsın.
Fiyat performans Samira.
Bitirme, bitirme.
Ya böyle
<laughs>
dokuz x.
Fiyat performans Samira.
Fiyat performans.
Aa.
Fiyat performans Samira.
Ya fiyat performans Samira ne ya? Ne, ne demek ya? O nasıl bir kelime cümle ya?
<laughs> Of yarıldım ya. Aman var ya o tepeden inerken ne keyif aldım biliyor musun?
Herkes de nasıl mutlu? Herkes de nasıl mutlu ya? Herkes de nasıl mutlu? Helal olsun vallahi, bir şey demiyorum kimse.
Oh.
Oha lan. Bu orblar ne? İki tane orb gelmiş.
Çok iyiydi ya.
Karnım ağrıdı gülmekten.
Turnle turnle takım oyunu abi hadi. Ya oğlum Ekko amına koyayım Ekko Ekko. Mastery Mastery target Mastery target. Gözler Mastery'de olmalı. Gözler Mastery'de orospu çocukları. Gözlerinizi sikeyim.
Ha?
Drake var.
Okey oldu lan.
Drake gitti abi.
Heal'ı atsana be. Amına koyarım. Heal'ı bassana oğlum. Heal'ı basman oğlum, delireceğim lan. Oğlum heal'ı bassana bana. Anasını siktimin oğlu. Amına koyduğumun çocukları. Deli oldum kanka. Ben yayından önce kendime söz verdim tilt olmayacağım diye ya. Oh, gırtlağıma yapıştılar. Nefes alamıyorum ya. Allah çarpsın. Oğlum adam heal'a basamıyor lan. Tuşa basamıyor lan herif. Adam tuşa basamıyor ya. Heal'ı var, basamıyor oğlum adam. Hadi çıkalım şu oyundan da siktir olup gidelim.
Yoktur bu arada ya. Abi arkamdan bir yerden Poppy gelirse çok sıkıntı. Neyse ki bekliyordum. Öldün senden. Bitmez ya Baron burası. Baron Baron.